Rosaceae familyası yani gülgiller farklı türleri mevcut olduğundan dolayı ayrı dönemlerde çiçeklenmektedir. İlkbahar ve sonbahar döneminde özellikle yılda bir ya da iki kere açan gülgiller gruplarına mensup olan üyeler yılda iki kere çiçeklenirken Meylant gülü gibi yedi veren tarzında dediğimiz güller yaz dönemlerinde oldukça çiçekli geçirmektedir. Burada önemli olan bahçenizde tasarımsal olarak hangi dönemde bir çiçek istediğinizdir. Eğer yaz döneminde yoğun olarak yazlık olarak kullandığınız bir yerde gül dikimi yapacaksanız Meylant gülü gibi yedi veren tarzı çok yoğun gül olan kırmızı tarzı çiçekleriyle de aynı zamanda dikkat çekici olan gülleri tercih edebileceğiniz gibi, eğer hoş koksun dediğiniz ve kış döneminden çıkışta baharda evinizde olan bir balkon ya da bahçeniz varsa özellikle hoş kokusuyla da ruhunuza iyi gelebilecek bir ısparta gülü tercih edebilirsiniz. Güllerinizin genel olarak renk tonlarıyla beraber yaprak renkleri de sarıdan bordoya doğru yeşil tonlarında geçiş gösterebilmektedir. Önemli olan bahçenizi genel tasarım doğrultusunda kendi isteğinizle beraber şekillendirmenizdir. Güllerinizin çiçek açması için gübreleme işlemi yapabileceğiniz gibi doğru zamanda bitkinizin sulama ihtiyacını karşılaması, aynı zamanda yarı gölge yarı ışık alan yerlerde yapacağınız bir bitki dikimi de bitkinizin daha çok çiçek açmasına neden olacaktır. Budama da yine en önemli konulardan biridir. Sonbahar döneminde yapacağınız iyi bir budama ilkbahar aylarından itibaren çiçek veriminizi arttıracak bir bakım işlemidir.